İzmir'e gidelim. İzmir'de koronavirüs salgını nedeniyle ziyarete kapanan Leonardo da Vinci sergisi 1 Temmuz Çarşamba günü yeniden sanatseverlerle buluşuyor. Temmuz ayında Ara Güler Merhaba İzmir sergisi de Arkas Sanat Merkezi'nde açılacak.
İzmir'de sanatseverlerin ziyaretine açılan Leonardo da Vinci sergisi koronavirüs salgını nedeniyle kapılarını kapatmıştı. Normalleşme süreci kapsamında sergi yeniden İzmirli sanatseverlerle buluşacak. Sanatçının ölümünün 500. yıl dönümü nedeniyle düzenlenen serginin küratörlüğünü İbrahim Karaoğlu ve Emre Sefer üstleniyor. Ressam Onay Akbaş ise projenin geliştiricilerinden. Leonardo da Vinci sergisi 30 Temmuz'a kadar Adnan Saygun Sanat Merkezi'nde ücretsiz olarak ziyaret edilebilecek. Arkas Sanat Merkezi'nde salgın sürecinde ziyarete kapanmıştı. Temmuz başından itibaren Arkas'ta Ara Güler, Merhaba İzmir sergisiyle kapılarını yeniden sanatseverlere açacak. Ara Güler fotoğrafları İzmir'de ilk kez bu kadar kapsamlı bir seçkiyle vatandaşla buluşacak. Ara Güler'in İzmir fotoğraflarından oluşan sergi 3 boyutlu olarak Sanat Merkezi'nin internet adresinden de gezilebiliyor.